yirmi dokuzuncu ayet. Yeniden diriliş. Bismillahirrahmanirrahim. Bela qadirine ala en nusevviye benaneh. Kıyamet Suresi dördüncü ayet. Anlamı, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet, bizim onun parmak uçlarını bile aynen eski haline getirmeye gücümüz yeter. Ayetten öğrendiklerimiz, Allah insanları nasıl yoktan yaratmış ise, öldükten sonra da yine öyle diriltecektir. Kıyamet günü parmak izlerine varıncaya kadar, bütün incelikleriyle insanı yeniden yaratmaya Allah'ın gücü yeter. Yeniden diriltileceğimizi ve bütün yaptıklarımızın hesabını vereceğimizi unutmayalım.